Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden Gözlerin beni tutamaz Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden Gözlerin beni tutamaz Düşlerinde büyürüm büyürüm, kabusun olur ölürüm Düşlerinde büyürüm büyürüm, kabusun olur ölürüm Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden Gözlerin beni tutamaz Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz Bir uçurum gibi düşeyim gözlerinden Gözlerin beni tutamaz Bir şiir yazarım, bir türkü söylerim Bir sen olurum, bir ben ölürüm Bu akşam ölürüm, sırf senin için Beni ölüm bile anlamaz Bir şiir yazarım, bir türkü söylerim Bir sen olurum, bir ben ölürüm Bu akşam ölürüm, sırf senin için Beni ölüm bile anlamaz Düşlerinde büyürüm büyürüm, kabusun olur ölürüm Düşlerinde büyürüm büyürüm, kabusun olur ölürüm Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden Gözlerin beni tutamaz Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden Gözlerin beni ağlamaz Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz Sen beni tutamazsın, yıldızlar da tutamaz Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden. Gözlerin beni tutamaz Düşlerinde büyürüm. Kabusun olur ölürüm. Sırf senin için ölürüm. Beni ölüm bile anlamaz. Ölüm bile anlamaz. Ölüm bile anlamaz yarim. Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden. Gözlerim beni tutamaz. Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden. Gözlerin beni tutamaz.